Merhaba, bugün denizden topladığım taşlara bakıyoruz. Şimdi şöyle bir taş buldum. Sevdim ben. Kardeşim bana diyor ki Venüs taşı. Buna da Venüs taşı diyor. Neyse, bunlar iyi değil. Deniz kabuğu buldum bir tane. Bir tane daha deniz kabuğu buldum ama denizin içinden değil. Suyun içinden değil. Kumun altında. Yine bir tane daha deniz kabuğu. Sonra böyle siyah taş. Sonra böyle doğal taşa benzeyen bir taş. Bu da aynı doğal taş. Galiba doğal taş mı bilmiyorum. Var. Bir tane yine o beyaz taştan ama bunun farklı versiyonu. Böyle bir tane daha beyaz taş. Yakınlaştırıp bakın daha iyi olur. Ne bulmuştum buna? Bir tane şöyle buldum. Bu taşı çöpe atacağım. Sevmedim. Bunu da ayıracağım. Bunu da hemen bak böyle yaptım. Hemen kırıldı. Sonra yine o böyle küçük taştan ama bu doğal taş değil. Bir tane şöyle ne bilmiyorum. Bu da ne bilmiyorum. Yine ince siyah taş şöyle. Yeşil taş. Konuşmayacağım çünkü hep aynı taşlar çıkacak. Yine şu taştan. Yine böyle küçük küçücük beyaz taş. Yine böyle küçük büyük bir taş siyah. Yine böyle. Böyle. Bitti. Bu kadar. Ben buna nedense doğal taş diyor. Kuruduğunda doğal taş gibi gözükmüyorlar. Ama bu doğal taş. Kuruduğunda bile doğal taş. Neyse, görüşürüz. Ben bunları bir toplayayım. Bye bye.